Enes benim tuvaletime kaka yapmışsın sen.
Ha?
Evet Enes, benim kendi etrafına çiş yapmışsın.
Hayır, öyle bir şey yapmadım. Yalan atmayın. Ben yapmadım onu.
Hayır sen yaptın, şimdi bunun cezasını ödeyeceksin.
Hayır! Of ya. Yapmadığım bir iş yüzünden suçlanıyorum. Ben bir haftadır neredeyse kızların evine bile gitmedim. Nereden sallıyorlar böyle şeyleri? İnanamıyorum gerçekten. Bebek Sonic, senin burada ne işin var?
Enes amca madenden geldim madenden. Zengin oldum zengin.
Nasıl zengin oldun?
Bak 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 paneline bak.
Vay, çok güzel Bebek Sonic. Hayırlı olsun.
Şu şu.
Neyse, sana neyden bahsedeceğim. Kızlar beni yine dağdan aşağı attılar. Neymiş, onların tuvaletlerine kaka yapmışım.
Ne? Onları tuvalete kakamı yaptın. Ulan senin tuvaletin yok mu? Allah seni kahretmesin.
Ya Bebek Sonic, ben öyle bir şey yapar mıyım?
İğrençsin Enes amca, öyle bir şey yapılır mı ya?
Yapmadım zaten Bebek Sonic, yapmadım.
Neyse benim doğum günüm var Enes amca, bugün gelecek mi?
Hayır, gelmeyeceğim, git buradan.
İyi gelmesen gelmesen ihtiyacım yok. Senin gibi bir insana takımda olmayacağım, konuşmayacağım da.
Allah Allah, git, bana ne? Konuşmazsan konuşma. Kimseye ihtiyacım yok benim. Ne kızlara ihtiyacım var, ne Bebek Sonic'e, ne de başka birisine. Hiç umurumda değiller. Vallahi onlara sinirlendim şimdi daha fazla. Gideceğim ben bunları polise şikayet edeceğim. Görürler şimdi. Buraya yeni polis karakolu yapıldı. Polisler umarım oradadır. Merhaba, kolay gelsin. Kimse var mı? Merhaba. Merhaba. Kimse yok mu ya? Aa, bayram. Doğru ya. Herkes bayramda. Kimse yoktur burada büyük ihtimalle. Hii, aklıma bir şey geldi. Şimdi burada kimse yok. Ve burada böyle bir jail'imiz var. Yani hapishanemiz. <laughs> O zaman aklıma çok iyi bir fikir geldi. Peki polis kıyafetleri nerede? Şimdi bir şeyler yapacağım. Bunlar şimdi nereye saklamış olabilirler acaba kıyafetleri? Düşünelim. Buralarda bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. E buralarda hiçbir şey yok. Acaba nereye saklamış olabilirler? Koskocaman polisler. Nereye yapmış olabilirler? Arkadaşlar sizce nereye saklamış olabilirler? Yani gizli bir yer falan mı var acaba? Ah vay, tekledim arkadaşlar valla. Teklemedim aslında da. İşte tamam, buldum burası. Süper. Şimdi bu kıyafetleri giyip kızları buraya çağıracağım. Polisler yakalama, işte sizin hakkınızda yakalama falan var deyip kızları buraya tıkacağım. Ve sonra onların evlerini patlatacağım. O hem de neden? Çünkü onlara çok sinirliyim. <laughs> Şimdi görürsünüz siz var ya, sizden öyle bir intikam alacağım ki. Şimdi neredeler bakalım? Kızlar nerede acaba? Etrafı biraz gezeyim. Evlerinde olabilirler ya da dışarıda da olabilirler. Bilmediğim için etrafı biraz gezeyim. Etrafta yok gibiler. Merhaba, merhaba polis, polis. Kızlar neredesiniz? Polis, polis. İlk olarak bir turuncunun evine girelim. Polis, merhaba. Aha. E, e, merhaba kızlar, nasılsınız?
Hay ne oluyor be?
Merhaba.
Merhaba polis bey, buyurun.
Ee, kızlar şöyle bir şey var. <clears throat> Kızlar şöyle bir şey var. Hakkınızda yakalama kararı var. Birisine tuzak kurup dağdan aşağı atmışsınız. Birisine tuzak kurup dağdan aşağı atmışsınız dedim. Duymadınız mı?
Hayır, öyle bir şey olmadı. Sadece o bizim tuvaletimize kaka yaptı, iftira.
Ha, kaka mı? Allah Allah. Kaka olabilir ama bir kimseyi öldüremezsiniz. Bu böyle. Bu köyün kuralları. Benimle hemen nezarete geliyorsunuz.
Eyvah, ne yapacağız polis bey, yapmayın.
Aa, o kılıcı da indir bakalım. Gelin bakalım. Şimdi şurası polis karakolu. Polis karakoluna sizi nezarette yirmi dört saat tutacağız. Çünkü şikayet var.
Bir dakika, arkadaşım gelmedi. Bir dakika, bir dakika.
Ee, tamam tamam hadi bekliyorum bakalım. Şimdi gelirler herhalde. Burada bekleyelim bakalım. Ulan var ya siz şimdi görürsünüz. Sizi hapishaneye tıkayım da buraları teker teker patlatayım böyle. Pat pat pat. Ne güzel olur. Ee, evet gelin bakalım.
Tamam memur bey, geldik. Lütfen sakin olun.
Tamam tamam sakinim. Buyurun gelin bakalım. Şöyle geçin içeriye. Şurada nezarette sizin bir sorgunuzu morgunuzu alacağız. Ondan sonra sizi bırakırız büyük ihtimalle.
Ee, nezaret ne?
Burası, buranın içine geçmeniz gerek. Ama sizi bir, bir iki saate çıkartırım herhalde. İfade verin de.
Ee, girmesek olmaz mı?
Girin dedim bakalım. Yoksa sizin için kötü şeyler olur. Hadi bakalım. Girin şuraya. Gir.
Peki memur bey.
Sen de. Sen de yürü. Gir bakayım şuraya.
Aa, kaçarım
Dur. Dur bakayım, gel buraya. Kaçamazsın. Dur bakayım. Sakın kaçma. Dur. Dur yerinde. Dur dedim sana. Bak. Dur dedim sana. Sakin ol. Gel bakayım, beni takip et. Ya bir daha yanlış bir şey yaparsan bu taser'ı yersin he. Aferin kızlar. Şimdi bakın bakalım ben kimim?
Aa, Enes!
Ha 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 ha, ne oldu? İşte şimdi sizi böyle tuzağa düşürürüm. Aa, rüyanda. Şimdi size neler yapacağım neler. Bak gör. Sizin o evinizi patlatacağım. Size de izleteceğim. Bekleyin. Alın şu monitörü. Al şu bilgisayarı. Bu bilgisayardan izlersiniz. <laughs>
Hayır, patlatmayın bizi.
Bak şimdi nasıl patlatıyorum evinizi. Bak gör, izle. O monitörden izleyin.
Hayır Enes, lütfen özür dileriz, yapma.
Hayır, siz, ben size çok sinirlendim. Şimdi görürsünüz bak neler yapıyorum sizin evinize. Bir dakika, şuradan T N T M N T de. Bir dakika, gidip T N T almam gerek kendi evimden. Şimdi görürsünüz işte. Şimdi ayvayı yedi eviniz. Tamam işte aldım, T N T aldım, çakmak aldım, bir de kamera aldım. Şimdi şu kamerayı yerleştireceğim. İlk olarak turuncunun evini patlatacağım. Turuncu bak bak bak, kameradayım, selam hu hu. Ne haber? <laughs> Bak elimde ne var.
Enes, görüyorum.
Şimdi bak görürsün ne yapıyorum senin eve. İzle. <laughs> Bak bak. Şuraları şöyle. Oh. Oh, şuraları da şöyle. Bak bak nasıl oluyor nasıl. Şuraları da şöyle koyayım. Oh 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 oh, tamamdır. Birazcık da içeriye koyayım şöyle. Hayır. Sus bakayım, siz beni sinirlendirdiniz ve öfkelendirdiniz. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bana yalan atmayacaktınız. Ben sizin evinize kaka falan yapmadım. Şimdi bu da senin evin için. İzle izle. <laughs> <laughs> İşte bu kadar. Oh, on numara oldu evin. Bak hiçbir şey kalmadı.
Sen göreceksin Enes.
<laughs> Ha, hiçbir şey göremem. <laughs> Ne oldu, üzüldün mü evine? Üzüldün mü? Ağla birazcık da. <laughs> Tam da tahmin ettiğim gibi. Miray. Şimdi sırada kimin evi var Miray? Kes turuncu, sus.
Ay lütfen Enes. Enes yapma ne olursun.
İzle şimdi, bak bakalım buradaki kimin evi. Bak bakalım Miray, görüyor musun?
Eyvah eyvah Enes dur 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 lütfen yapma ne olur lütfen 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 lütfen.
Yapacağım ki beni kimse durduramaz. Şimdi şuraları da şöyle T N T'leyeceğim. Seninkine birazcık az T N T kaldı Miray. Seninki birazcık daha az zarar görecek ama yine de zarar görecek. İzle bakalım. Şimdi şuraya bir tane koyacağım. Bunları dikkatli bir şekilde koyalım da her yeri patlasın Miray'ın. Şunu, şunu, şunu. İşte geliyor.
Eyvah hayır lütfen ya. <laughs> Of evim.
<laughs> Şimdi de yanınıza geliyorum kızlar. Şimdi de sizinle biraz oynayacağım. Size teaser atacağım, teaser. Bakalım nerede? Ha? Lan! Bu ne lan, şaka mı bu? Burası güvenlik değildi ya. Bura polis nezareti değil mi? Burası güvenlikte olması gerekti. Nereye gitti bunlar? Eyvah, daha yeni kaçmışlar. Bloklar bile yerinde. Kızlar neredesiniz? Olamaz, evime gidip bakacağım. Turuncu bana ne sen görürsün demişti. Olamaz olamaz, umarım evime bir şey gel. Hayır Miray dur, lütfen yapma.
Patlattım.
Hayır. Şunları kır çabuk. Kır. Hayır. Miray dur, yapma ne olur Miray. Miray. Hayır evim. Siz şimdi bittiniz. Gelin buraya. Sizi var ya öldüreceğim. Silah da var elimde. Sizi geberteceğim. Gel buraya gel.
Aa, silah silah. Ay ay özür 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 özür.
Özür yok bunun. Dur yerlerinde dur. Dur dedim sana. Dur. Bak senin için kötü olur. Çabuk dur dedim. Dur dedim sana, dur.
Tamam tamam tamam. Özür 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 dileriz özür dileriz.
Şimdi sizi var ya çok fena yapacağım. Hem de çok fena. Siz bittiniz. Bana bunu yapmayacaktınız kızlar. Burada bak ne var. Arkana bak, arkana turun Miray.
Eyvah bu lav çukuru mu?
Evet, lav çukuru. Şimdi şu merdivenden çık ve o lav çukuruna atla.
He, gerçekten doğru mu duydum?
Doğru duydun. Sen de burada izleyeceksin. Tamam mı turuncu? Hadi çık. Çabuk.
Tamam.
Çabuk dedim sana. Aferin.
Eyvah seni çok seviyorum turuncu aşkım, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal Enes, seni çok seviyorum lütfen.
Hayır, lütfeni falan yok. Atla. Ha ha ha.
Hayır.
Geber. <laughs> Ha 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 ha.
Aa,
Şimdi sıra sende turuncu. Gel bakalım. Sana çok güzel şeyler yapacağım. Gel beni takip et. Şimdi var ya, sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Seni asacağım şu ağaca. Şu ağaca seni asacağım. <laughs> Gel bakalım. Bu ağaçta ip var mı? İp de yok aslında ama bizim deli doktordan alsak mı? Ha? Turuncu! Eyvah! Kaçmış. Of ya. Ben de salak gibi arkama bakmadım. Keşke önden götürseydim. Turuncu gel buraya, bittin. Bu tarafta bir yerde kesin benim eve saklanmıştır. Gel buraya gel. Ben sana şimdi göstereyim. Turuncu bittin sen. Sana daha kötü şeyler yapacağım şimdi. Sen kendin kaşındın, evimin haline bak. Sen bittin. Miray, Miray'ı öldürdüm. Şimdi sıra turuncu da var ya. Siz bittiniz oğlum. Geberteceğim sizi. Neredesin turuncu? Çık ortaya. Seni var ya geberteceğim. Senin bacaklarını kıracağım. Gel buraya gel. Burada mı değil. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz. Ben sizin tu- evinize, tuvaletinize kaka yapmamıştım. Başka biri yapmıştı. Bana suçu attınız. Kesin var ya kendileri yaptı kakalar. Benim üstüme attılar öldürmek için sırf beni. Bakayım. Ha? Hapşurma sesi geldi. Duydum ki turuncu. Sen şimdi bittin. Bakalım nereye saklanmış. Burada giz... Aha. Burada galiba. Bir dakika. Burada bir yerde kesin. Dur bir dakika. Bakayım bir. Neredesin? Çık ortaya. Bu gizli yerde mi? Burada asma şeyleri de var aslında. Burada asabilirim de. Yok yok. Ben ona daha güzel şeyler yapacağım. Bakayım bir. Neredesin? Aha! Gördüm seni. Gel bakayım buraya. Gel gel. Kaçamazsın benden. Kaçma. Ah! Aşağı düştüm. Ah! Of! Eyvah! Yine kaçtı elimden. Yine kaçtı. Sen bittin oğlum. Sen bittin kızım, pardon. Gel buraya. Nereye kaçtı? Şu tarafa doğru kaçtı. Kesin benim eve kaçmıştır. Gel gel, sen şimdi bittin. Acaba başka eve de kaçmış olabilir mi? Bilmiyorum. Benim evi tekrar kontrol edeceğim. Sen bittin var ya. O turuncu sen öldün öldün. Kaçışın yok. Seni geberteceğim. Seni var ya teaserlayacağım. Manyak yapacağım seni. Aha. Bir şey kırma sesi geldi. Ya da hayır! Eyvah! Gel buraya gel. Buradasın işte. Dur yerinde. Dur dedim sana. Kaçma. Gel buraya gel. Oh! Sana kaçma dedim. Gel buraya. Biteceksin turuncu. Kaçamazsın benden. O T N T koyunca kaçabileceğini mi sandın? Al sana. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen şimdi bittin. Ha, o eve mi kaçacaksın? Tamam kaç kaç. Biraz kaç. Kaçan kovalanır. Şimdi senin dayak manyağı yapacağım. Dayak arsızı seni. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Boğazlayacağım seni. Buradan mı girdi? Nereden girdi? Aha gördüm. Gel bakalım buraya. Gel gel buraya gel. Arkana bak arkana. Heh, dur bakayım. Şimdi bittin. Ver o elindeki çakmağı. Ver o elindeki çakmağı. Çabuk dedim sana. Ver. Ver. Ha, dur yerinde dur. Kaçamazsın. Dur dedim. Al. <laughs> Salaklığına öldü. Tam bir salak bu kızlar. Oh canıma değsin. Oh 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 var ya içimin yağları eridi. Bu evde kimin hatırlamıyorum ama bu evi de yakacağım böyle. Ece'nin galiba. Ya da e, kimindi ya? Valla Kezban'ın olamaz zaten. Şuraları şöyle yak. Oh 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 yansın bu ev. Bakayım nasıl yanıyor bu ev. E, yanmıyor. Allah Allah. Bir dakika, yanması gerek değil mi ya? Yanar herhalde şimdi ya. Bakayım bir. Oh oh şuraları da yak. Vallahi halen yanmıyor ya. Allah Allah. Ev mi bug'lı acaba? Ya da çakmak mı? Çakmak değil. Nasıl değil?
Yakıyor işte şu an. Aha yanıyor. He yanıyor yanıyor. Oh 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 yansın yansın. Oh şuraları da yakayım biraz. Oh oh oh. Var ya çok iyi. Yaşasın. Şu an acayip mutluyum. Ama benim evim de gitti ya. Of. Neyse benim evim gitmese daha iyi olacaktı ama benim evde çok zarar var mı? Var ya, bayağı var. Bu evi yapmam yine birkaç günümü alır ya. Ece şeyinki e, Miray'ınki biraz daha az ama Turuncu'nunki bayağı bir haftayı falan alır herhalde. Of ya of ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ben var ya içimin yağlarını erittim yine. Bana durduk yere suç attılar. Onların tuvaletlerine gittim. Bir şey bile bir haftadır ben onları ziyaret bile etmiyordum ya. Çok sinirlendirdi bu olay beni. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen bu videoya üç bin like atmayı, kız, kız hayranlarımla birlikte videoların gelmesini daha fazla istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Videolarım nereye kaybolmuş olabilir ki? Hmm. Galiba nereye gittiklerini biliyorum. O zaman araştırmaya başlayalım. Arama yerinin yanındaki mikrofona basacağım ve oraya Enes Arslan diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi sen de dene.